Şimdi Dünya Sağlık Örgütü bir açıklama yaptı. Dedi ki Omikron'un B A iki alt varyantı daha bulaşıcı. Peki bu ne anlama geliyor? Yeni alt varyantın salgının seyrini nasıl etkileyecek? Hemen dönelim. Çağla Gül Tuncer bizimle birlikte. Ee, Çağla, hepimizin merak ettiği sonu salgının seyrini nasıl etkileyecek ve bu varyantta hastalık daha mı ağır seyrediyor? Neler söyleyeceksin sen ve konuğun?
Nilgün Balkaç, Omikron varyantının bilinen üç ayrı tipi var. Şu anda orijinal versiyonu dünyada baskın halde. Dünya Sağlık Örgütü'nün ikinci versiyonu ile ilgili bir açıklaması oldu ve daha bulaştırıcı olduğunu, önümüzdeki süreçte dünyada yaygın hale gelebileceğini e, belirtti. Peki önümüzdeki dönemde nasıl bir yol izleyecek Omikron B A iki? İşte tüm bu soruları e, konuşacağız. Yanımızda değerli bir konuğumuz var. Profesör Doktor Kemalettin Aydın, Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektör Yardımcısı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Öncelikle B A ikiden bahsedelim. Ee, daha mı bulaştırıcı orijinal versiyona göre?
Evet, şu anki Dünya Sağlık Örgütü'nün tüm dünyaya yaptığı e, uyarı ve öneri e, hafife alınmaması gerekli olduğu kadar yayılım gösterebilen e, bir alt varyant olduğunu. Onu da özellikle Hindistan, e, Filipinler ve Danimarka'da görüyor ki bu ülkelerde e, neredeyse e, hakim varyant haline döndü. Belki Avrupa, Amerika hala yüzde dört, yüzde onlar civarında B A ikinin hakimiyeti ama bazı ülkelerde hakim varyant haline geldi. Şunu demek istiyor Dünya Sağlık Örgütü ve biz de toplumda onu paylaşmamız gerekiyor. Bu varyantlar öyle söylenildiği gibi hafifledi, geçti, bitti, bitiyor anlamında bir kanıya ulaşma için bir veri vermiyor bize. Ee, Omikron da nasıl geldi dünyada büyük bir e, tepe noktalarına ulaştırdı. E, milyonlara ulaşan vakaların olmasına, günlük vakaların olmasına neden olduysa B A iki de B A birin yerini alarak böyle bir tabloyu oluşturabilir. Bu konuda gözlemleyin ve bu konuda süreci yönetim tarzında bir uyarısı var. E, bütün dünyada dikkatle izliyor.
Peki hocam, yapılan klinik araştırmalara göre B A iki orijinale göre ne kadar daha bulaştırıcı?
B A ikinin e, Omikron B A bire göre daha yüksek bir bulaştırıcılığını, birkaç kat daha fazla bulaştırıcılığı olduğunu klinik ve epidemiolojik verilerle söyleyebiliyoruz. Ama bir laboratuvar verisiyle, bir hücre içi geçirgenliğini artırıcı bir veriyle değil. Ama şunu net olarak biliyoruz ki belki daha hafifleyen bir klinik tabloyla seyrediyor olsa bile daha yaygın bir bulaş gösteriyor. Daha hızlı bulaştığına göre o zaman e, az bulaşan ağır seyreden bir hastalığa göre çok bulaşan, hafif seyretse de çok bulaşan bir hastalık büyük bir halk sağlığı sorunu olup yüksek ölümlere ve yüksek hastane doluluk oranlarına neden olabilmesi açısından ciddiyetle üzerinde durulması söyleniyor.
Peki hocam, orijinale göre daha da mı ağırlaştırıyor hastanın durumunu yeni versiyon?
Şu an için şu iki şeyi birbirinden ayırmak lazım. E, toplumu sıfır yaş ile e, son yaş arasındakini bu virüs enfeksiyonlarında tek e, pencereden bakmak doğru değil. Yani son zamanlarda B A bir'de de B A iki'de de Omikron'da da çok kullanılan bir cümle var. Çok hafif seyrediyor ve e, çok endişe edilmesin tarzında bir cümleler kullanılıyor. Bunu şöyle ayırmak lazım. E, aşılı ve gençlerde evet endişe verici bir tablo olmuyor. Solunum yolu diye bildiğimiz kış enfeksiyonları şeklinde burun akıntısı, ağız boğaz arkasındaki bir e, kaşıntı, yanma, öksürük, baş ağrısı gibi e, daha hafif sadece üst solunum yoluna ait belirtilerle olabiliyor. Ama bu altmış yaşın üzerinde yandaş hastalığı olanların ve yetersiz aşılanması olanların önemli bir oranda ölümüne neden oluyor. Örneğin Türkiye verilerinde de Sağlık Bakanlığı'nın geçtiğimiz hafta açıkladığı verilerde günlük ortalama iki yüz kişinin öldüğü bir Türkiye'de bu iki yüz kişinin yüzde seksen sekizi altmış beş yaşın üzerinde. Bu altmış beş yaşın üzerinde olan insanların da belirli bir oranda aşılarını yaptırmış ama tamamlayıcı aşısını yaptırmamış olan insanlar. Öyle olunca aşılı olup aşılarını tamamlamış bir grup ve genç gruplarda daha hafif seyrediyor olmasını tüm topluma tamamlayarak bir cümle kurarsak tehlikeli bir cümle kurmuş oluruz. Aşısını tamamlamış ve sağlık sistemi, immün sistemi yerinde olan insanlar da evet hafif geçiriyor. Kliniği de daha hafif. Ancak ileri yaşta yandaş hastalığı olan ve tamamlayıcı aşısını yapmamış olan, hani üç ay sonraki tekrar aşısını yapmamış olan yaşlılarımızdaki ağır seyretme ve ölüm oranı oldukça yüksek. Öyle olunca da dün geceki ölüm oranına baktığınız zaman iki yüz altmış altı. Peki iki yüz altmış altı ölüm vakasının ne kadar omikron dersek, Sayın Bakan'ın açıkladığı gibi Türkiye'de yüzde doksan beşi omikron. Hem hafif deyip hem de her gün iki yüzün üzerinde insanın ölümünü söylemek mümkün değil. Demek ki söylediğimiz cümleyle hem toplumu rahatlatıcı hem de aynı zamanda risk grubundakilerini de bir hadiseye sevk edici cümleler kurmamız gerekiyor. Evet hafif, klinik iyi ama üç ay sonraki bakanlığın aşı açtığı altmış yaşın üzerinde, altmış beş yaşın üzerinde yan hastalığı olan kıymetlilerimiz lütfen ve lütfen o tamamlayıcı aşısını olsunlar. Kaybettiğimiz hastaların yüzde doksanı bu tarzda aşısız veya tamamlayıcı aşısını olmamış insanlar.
Evet, yeni versiyona karşı da özellikle üçüncü doz, yani hatırlatma dozları da oldukça önemli. Çok teşekkür ederiz. Profesör Doktor Kemalettin AYDIN aktardı bizlere. Omicron'un yeni versiyonunu konuştuk, alt tipini konuştuk diyelim. Sözü tekrar size bırakalım.